Sana bir çekim yapıyor GoPro'yla.
Isparta'nın ev sahipliğinde düzenlenen Teknofest Drone Şampiyonası'nın birinci etabı yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihleri arasında Isparta Belediyesi'nin de paydaşlığında Atatürk Stadyumunda gerçekleştirilmişti. Şampiyonaya farklı illerden katılan otuz iki F P V drone pilotu dereceye girmek için kıyasıya yarışmış, yarışmalar sonucunda dereceye girenlere ödülleri verilmişti. Teknofest Yönetim Kurulu ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, Teknofest Drone Şampiyonası'nın birinci etabına destek veren Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkürlerini iletti. T üç Vakfı Isparta Sorumlusu Mevlüt Yunus Kayacan, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret ederek Selçuk Bayraktar'ın teşekkür mektubu ile göndermiş olduğu, içinde ülkemizin gurur kaynağı Bayraktar Akıncı'nın maketinin de yer aldığı çeşitli hediyeleri takdim etti. Bayraktar teşekkür mektubunda, Güller Diyarı güzel Isparta'mız için yürüttüğünüz çalışmalarda başarılar diliyorum. Gül kokulu şehrimizin misafirperver ve çalışkan halkına en içten selamlarımı iletiyorum dedi. yirmi dört yirmi beş Ağustos'ta Teknofest Drone Şampiyonası'nın birinci etabını Isparta'da büyük bir başarıyla tamamladıklarını söyleyen T üç Vakfı Isparta sorumlusu Mevlüt Yunus Kayacan, katkılarından dolayı Selçuk Bayraktar'ın Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiğini iletti.
yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihlerinde Teknofest Drone Şampiyonası'nın birinci etabını Isparta'da büyük bir başarıyla tamamladık Sayın Başkanım. İlimizde başarıyla tamamlamış olduğumuz Teknofest Drone Şampiyonası sonrası mütevelli heyeti başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar sizlerin huzurunda şehrimize ve belediye başkanlığımıza çok teşekkür ettiler. Bu vesileyle de sizlere çeşitli hediyeler takdim etmek arzusunda bulundular. Bizi kabul buyurduğunuz için teşekkür ediyoruz başkanım.
Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar'a teşekkür eden Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de bizleri onur etti. Sayın Bayraktar, yerli ve milli olarak yapmış olduğumuz savunma sanayindeki başarılı çalışmalarımızın maketlerini ve teşekkür mektubu göndermiş bizlere. Bundan dolayı çok mutlu oldum dedi.
Ben de Selçuk Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bizleri onur etti. Çok güzel hediyeler göndermiş. Hele hele yerli ve milli e, yapmış olduğumuz savunma sanayindeki başarılarımızın maketlerini göndermiş bizlere. Yapılan etkinliklerle alakalı bilgiler var ve teşekkür mektubu var. Birçok hediyeler göndermiş Isparta'mıza. Ben bundan dolayı çok mutlu oldum. E, tabii ki yirmi dört yirmi beş Ağustos'ta çok büyük katılımla yapılan o drone şampiyonası e, burada bizi de etkiledi. Ve çok da güzel bir sonuçla, başarıyla sonuçlandırıldı. E, bizler de buraya gelen o sporcularımıza teşekkür ettik tabii ki. Çok güzel e, yarışmalar çıktı ortaya ve buradaki şampiyonu da bir üst kademelerdeki yarışmalarda temsil edeceği için Isparta'dan gitmesi bir anlamda bizi de çok memnun etmişti. O gün sizi ve diğer yetkili arkadaşlarımızdan Önümüzdeki yılla alakalı çok daha büyük ve etkin, farklı bir Teknofest etkinliğinin Isparta'da olmasını ben Sayın Başkanımız Selçuk Bey'e de şifayen arkadaşlarımızın yetkililerinle beraber gönderdim. Sizler de gidip görüştünüz. Evet. Sağ olsun o da uygun gördüğünü ve inşallah önümüzdeki sene farklı şekilde buralarda etkinlikler yapılacağını kendisi de belirtmiş.
İnşallah.
Ben de çok memnun olduğumu belirtmek istiyorum. Tekrar Selçuk Başkanımıza, ülkemize vermiş olduğu çok güzel değerlerden dolayı, savunma sanayimize yapmış olduğu, teknoloji konularına yapmış olduğu o başarılı çalışmalarından dolayı teşekkürlerimi iletiverin, memnuniyetimi iletiverin.
Estağfurullah, İnşallah.
İnşallah Rabbim yolunu açık eylesin.
Allah razı olsun.
Daha güzel hizmetlerle ülkemizi daha güçlü, kimseye muhtaç olmadan bu savunma sanayi silahlarınızı elinizde bulundurabilen bu çalışmaları çok büyük, değerli, çok önemli. Bunlar bizi duygulandırıyor, onurlandırıyor. Kendisine bu şekilde de eğer selamlarımızı ve takdirlerimizi iletiverirseniz çok memnun olurum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum bu ziyaretinizden dolayı. Sağ olun. Ülkemizin gururu, Akıncı, dosta güven, düşmana korku salan bu gücümüz daim olsun inşallah. Daha nicelerini, daha güzellerini ve etkinlerini yapmayı da bizlere nasip etsin.